Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün e, sizlere Belçika'nın çöp sistemini anlatmak istiyoruz. E, bayağı bir sorulanların arasındaydı yani yine hani e, duyduk gibisinden işte nasıl oluyor sistem.
Evet.
Konteynerin olmadığını duymuş bazı kişiler, onları soruyordu Türkiye'deki gibi yani. E, biz de bir video çekmek istiyoruz. Bir de günü geldi hani çöp günümüz birikti, plastik, karton, cam. Balkonda hepsi, onları da size birazdan göstereceğiz.
Bunları da aynen gösterip güzel bir video.
Ee, evet, e, her şeyden önce e, şöyle yapalım. Ee, burada çöp sistemini bir tablo var, takvim gibi düşünelim.
Yıllık tablosu.
Yıllık yılın tablosu. Ee, bunu bir resim çektik. Ee, sağ veya sol köşeye bir ekrana verelim ya da bizi küçültelim, onu verelim bir ekrana.
Evet.
Bunları takip ediyoruz haftalık düzenli e, tablomuzun. Bütün herkesin evinde zaten bu mecburi var.
Hı hı.
E, buna göre de tabii buna göre de çöplerimizi de atıyoruz.
Belediye dağıtıyor zaten bunları.
Şimdi e, aşkım Flamence olarak gidelim. P M'de falan bir şeyler yazıyordu ama
Tamam. Ee, şöyle diyelim. Önce restafalla başlayalım. Restafal'ın Türkçesi açıkçası e, artık oluyor. Atık yani.
tüm çöpler.
Hani evet, tüm çöpler bunun içine atıyoruz biz.
Hı hı. Rest denilen tüm çöp oluyor.
Evet.
Evet, sonra
E, P M D var. Bunun da açı-, açılımı plastik, metal, karton olarak geçiyor.
ama karton bildiğimiz karton değil.
E, karton değil. E, aynen.
Meyve suyu kapları falan gibi düşünün yani.
Meyve suyu, süt kalıpları.
Süt, süt kapları gibi düşünelim yani.
Evet.
Hani kartondan kastı bu.
Bunlar. Metalde konserve olarak geçiyor.
Tabii konserve falan.
Plastikte bildiğimiz plastik şişeler, su şişeleri.
Zaten zaten Türkiye'de de alışmıştır çoğu insanlar. Son iki üç yıldır geri dönüşüm artık sistemi de iyice Türkiye'deki hayatımıza girdi yani.
Evet.
Ee, orada da mesela annem mesela çok özellikle, evet annem yani çok bayağı bir üzerine düşüyor bu sistemin.
Yapıyorduk. Annemin sayesinde biz de öğrendik, yapmaya başlamıştık.
Orada da gene mavi torba e, geri dönüşüm sistemi var yani. Ama burada mesela daha üstün. Niye üstün? Ya burada cam ayrı, plastik ayrı, bildiğimiz karton ayrı.
Cam ayrı, karton ayrı.
Hani eve koli bir şey gelse, evet zarflar falan, fişler falan bunları ya biz gene arada bir atıyoruz ama çoğunluk olarak biriktiriyoruz, kartona atıyoruz yani.
Evet. Karton kağıtlar bile ayrı yani. Bu zarf, fişler, her şey ayrı. Evet.
Hepsini zaten birazdan sizlere göstereceğiz. Ee, aşkım bir de
Restafal'ı söyledik, P M D'yi söyledik. Bir de G F T var.
hı hı,
Groenten, Fruit and Tuinafval. Türkçesi de sebze, meyve ve e, bahçenin işte bu ne, nasıl söyleniyor aşkım? Bahçe çöpleri.
bahçe çöplerinden yani e, şimdi Flamence olarak ha çiçekler falan bitkiler de yani.
Çiçek. Aha, çiçek, bitkiler, onları da bunların içine atabiliyor musunuz?
He anladım, o anlamda. Yani e, evet burada o sistem aslında var ya, çalışanlar için bir yandan iyi ya. Hani düşünsene adam çöpü açtığı zaman ne olduğunu bilecek yani.
Evet, güzel yani.
Hani sonuçta cam ayrı.
Evet, içinde.
Hani bak bu sistem ben ilk geldiğimde alışamadım. Yalan değil. Abi kutu kola içiyorum. Git dakikada bir plastiği at balkona. Ne bileyim meyve suyu içiyorum.
Türkiye'de alışmıştın tabii, her şey ayrı çöp.
Ya Türkiye'de her şeyi çöpe atıyorduk yani, hani soda içiyorduk atıyorduk çöpe, şu bu. Aslında bir yandan da güzel yani, düşünsene hani çalışan insan e, kendine de hani maazallah zarar vermiyor.
Evet.
Yani bir cam kırıldığı zaman kırık cama atıyoruz yani, hani göreceksiniz zaten birazdan göstereceğiz.
Aynen.
Bir yandan da aslında güzel ama tek sıkıntı, memnun olmadım Belçika'nın çöp sisteminde bir hafta biriktirilmesi.
Evet, haftalık çıkıyor çöpler.
Ya bir insanın balkonu yoksa sıkıntı arkadaşlar. Evinde koku yapabilir.
Evde koku yapıyor açıkçası.
Hani bu olay gerçekten kötü. Biz e, Şu an mesela iki üç günümüz var çöpümüze. E, balkonda mesela koyuyoruz. E, çıktıkça içine atıyoruz. Yani biz avantajlıyız bu konuda hani. E, ama yani bir hafta olması birazcık kötü. O da çöpler bir haftada. Hani plastik iki hafta,
Evet, çöpler bir haftada çıkıyor. Plastik bazen iki haftada bir çıkıyor.
karton iki hafta.
Karton ayda bir kere çıkıyor.
Aa evet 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 karton ayda bir.
Karton, cam, e, bunlar ayda bir kere çıkıyor.
Bu hafta zaten onları atacağız.
Evet.
Atmadan da bu videoyu çekelim dedik biriktiği için. Yani hadi karton cam neyse ama çöp sistemine alışkın değilim. Bir de çöpün biriktiği zaman götür kapıda konteynere veya köşede konteynere, Türkiye'deki sistem de yok.
O da yok.
Türkiye'den okudu çok güzeldi.
Aynen.
Ee,
Burada şey var mesela, e, dışarıya çıktığım belirli yerlerde çöp kutuları konmuş.
evet.
Bunlar da e, şunlar için konmuştu. Dışarıda oldu ki mesela e, kola içtiniz, kutu kola. Bunları çöplerin içine atabilmeniz için.
Hı hı.
Ama bunlar tabii ki de e, küçük kutular oluyor. Böyle büyük kutular, e, konteyner kutuları gibi değil yani.
Parklarda, Türkiye'deki nasıl parklardaki varsa.
Evet.
Şimdi ben burada e, çalıştığım işten gereği e, bir de dışarıda geziyorum sonuçta.
Evet, aynen.
E, her akşam her gün. Bazı şeyleri görüyorum. Bazı kişiler evlerden, genellikle Türkler, <laughs> Bulgarlar oluyor galiba bunlar.
Büyük çöpleri atıyorlar içine.
Yani böyle bakıyorum mesela siyah torba sağa sola bakıyor. Hemen çaktırmadan gidiyor parktaki çöpün içine sıkıştırıyor. E, bir de şunu da ben gördüm kaynanamlarda ilk kaldığımız sürece. Adamlar arabayı yanaştırıyor. Arabanın arkasına poşeti komple açıyorlar. İçine ayıklıyorlar. Hani fiş var mı?
Evet, bakıyorlar fiş var mı, isim soy isim varsa bittiniz.
Bir fiş varsa isim soy isim, yani soy isim bile ötüyor galiba. Çünkü niye? Ahmet'i gördüğü zaman adam bakıyor sokakta Ahmet kim var?
Evet.
Örnek. Ee, örnek konuşuyorum tabii şu an. Ee, yani hani o yüzden dışarı atanlar gizli gizli çok oluyor. Ee, biz tabii atmıyoruz yani.
Bunun da yüz yirmi euro cezası var. Bizim komşunun başına geldi.
Evet.
O da e, ben diyor dışarıya atmadım diyor hiçbir şekilde. Bu e, karton ve, ve kağıtları geçen dönemde e, kartın ya da bir zarfın üstünde ismi soy ismi yazıyormuş. O da yanlışlıkla e, sokaktaki çöpün içine gitmiş. Kendisi öyle anlatıyor. E, bir ay sonra da evine yüz yirmi euro olarak ceza geliyor.
Kötü bir şey ya. Evet, kötü bir şey yani. Gerçekten çok kötü bir şey. Ee, Belçika'daki yani çöp sistemi bu şekilde. Ee, yani şimdi zaten balkona gideceğiz, bakacağız. Ee, sistem aslında güzel. Tek beğenmediğim konu haftalık birikmesi çöpü.
Haftalık çıkması.
Yani onu açıkçası memnun kalmadım yani, yalan değil. Ee, onun haricinde bir balkona gidelim. Zaten orada bayağı bir biriktirdik, bakalım. Ee, videoda zaten belirttim. Ee, bir insanın balkonun olması Belçika'da iyi. Hani biz burada biriktirebiliyoruz her şeyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu zaten plastik olayı Belçika'daki e, sistem. Türkiye'de de yani hani e, sesim iyi çıkıyordur inşallah. Türkiye'de de yani hani bu sistem var, plastik olayı. Bu konuda güzel yani, gördüğünüz gibi böyle biriktiriyoruz iki haftalık. Tabii bizimki bir aylık birikmiş oluyor. İki hafta önce atmamıştık. Ee, Gördüğünüz gibi cam. Cam da tam e, bu şekilde biriktiriliyormuş burada yani hani bu mavi e, kasanın içinde. Aşağı bunu günü geldiği gün indiriyoruz. Akşamından, tabi pazar akşamından, pazartesi günleri çünkü bizim. Pazar akşamından indiriyoruz. Ee, geri
Normalde e, pazar akşamından değil, bak şu çöp şeyin üstünde yazıyor ki sabah yediden önce bırakabilirsiniz.
ama biz akşamdan bırakıyoruz. Olmazsa sabah da bırakırız artık yani.
Tabii ki de.
Ee, yani bunu da bırakıyoruz. Kabı geri alıyoruz. Kabı bırakıyorlar. Ee, yeşil de zaten. Bu da normal çöpümüz arkadaşlar.
Bu da restafal atık.
Tabii. Bu da atık işte. Bunu da normal biriktiriyoruz. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde. Onun haricinde e, bir de burada bir kartonumuz var. Sağlam bir birikmiş bir şekilde arkadaşlar. Aslında bizim kartonumuz bundan on tane vardı. Ee, kayınço sağ olsun hepsini götürdü. Geri dönüşüm atık yerleri de var çünkü. Oraya rahat bir şekilde atabiliyorsunuz. Oraya biz götürdük, attık. Bu da böyle birikti. Ee, bunu da bu hafta atacağız. Ee, onun haricinde size bir şey daha söylemek istiyorum. Bak mesela şu straforlar var burada. Beyaz köpük dediğimiz şeyler. Mesela bunları hiçbir şey atamıyoruz arkadaşlar. Yasak. Yani bunu çöpe, plastiğe, şuna, kartona hiçbir şey atamıyoruz. Bunları biriktirdim. Bundan bir on tane falan var. Atamadığımız için şunu an biriktireceğim mesela. Kayınçomun evinde tadilat olduğu için oraya götüreceğiz. Büyük kamyon geldiği zaman oraya atabiliyoruz serbest.
Bunlar da Konteyner Park diye bir yer var. Oraya atılıyor.
Geri dönüşüm atık yerleri var. Büyük yani yerler. Ben gittim gördüm mesela. Hiç görüntü almadım ama oradan. Yakın zaman inşallah gidersek gösteririm zaten. Ama bildiğimiz geri dönüşüm yeri, bunu oraya atabiliyoruz sadece. Burada atamıyoruz yani, bilginiz olsun. Ee, başka dediğimiz gibi çöpte e, sistem bu yani. Gördüğünüz gibi bir yandan güzel yani, her şey ayrı. Herkes zaten görmüş oldu. Evet arkadaşlar, e, gördünüz balkonda biriktirdik zaten. E, bir aylık birikmiş karton, camlar, plastikler vardı. E, onları da atmadan e, çöp sistemini de sizlere anlatmak istedik.
Sen bir de resim çekmişsin aşkım dışarıdan.
E, evet, önceki haftalardan da bir böyle millet kapıya nasıl çıkarıyor falan öyle bir iki resim almıştım. Onlara da e, zaten şu an sağ veya sol tarafa koyayım. Onlara da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çöpler bu şekilde oluyor. Mesela kasayı bu şekilde indirdik. Ee, bunu sabah boşaltıyorlar. Boş haliyle kasayı geri alıyoruz. Yeşiller böyle, kartonlar böyle. Şu ileride hep görüyorsunuz. Şu an saat erken. Akşam saatinde buralar full doluyor. Günü gününe neyse o atılıyor. İleride de var. Sistem bu şekilde. Çöp sistemi bu şekilde. Ee, iyi bir sistem. Az önce de belirttik. Sadece e, çöpün çok uzun kalması çok iyi değil.
Evet, haftalık olması biraz sıkıntı.
Bir de konteynerin dolmaması kötü bir şey yani burada hani e, o yüzden Türkiye'deki konteyner sistemi bence iyi, güzel. E, belki de konteynerin olmaması da aslında bir yandan güzel de olabilir.
Tabii ki şöyle bir şey, çünkü buradaki insanlar e, bütün çöplerini artık attığı için belki de bu sistemi bu yüzden kurmuşlardır.
Birikmiyor belki de. Evet. Belki çünkü yıllardır varmış galiba bu sistem yani burada.
Evet.
E, bu Çöpleri şimdi atıyoruz eyvallah ama bu poşetler bile pahalı arkadaşlar. Şimdi eşim hani onları fiyatlarını bir söylesin.
Evet, e, bu yeşil poşetlerin küçükleri on bir eurodan başlıyor.
otuz litre.
otuz litre işte.
Hı hı.
İçinde de yirmi adet oluyor yanlış hatırlamıyorsam.
Az önceki gördüğünüz o yeşil poşet mesela otuz litrelik.
Evet. on bir euro.
on, on bir euro. Hı hı.
Evet, büyük, onun büyükleri de var işte. Bir tık büyükleri.
elli litre.
Onlar da e, yanlış hatırlamıyorsam on sekiz yirmi euro arasıydı fiyatları.
Hı hı.
E, mavi poşetler bir tık daha ucuz.
elli litre.
Onlar da işte e, üç euro küçükleri.
altı euro. Küçükleri.
Büyükleri de altı euro.
O da yetmiş beş litre, pardon elli değil.
Evet, yetmiş beş litre.
Aynen yetmiş beş litre altı euro. Şimdi maviler ucuz, bir de mavinin içinde otuz tane var galiba balyada.
Evet.
E, mavi daha ekonomi, yeşil pahalı. Şimdi düşünsenize yani hani
Bir de yeşil belki de şu yüzden pahalıdır. Her hafta çıktığı için pahalı.
belki o da olabilir şimdi. E, tabii o da olabilir ama insan bazen e, ülkede bazı şeylere şaşırabiliyor. Gidiyorsun bir tost makinesi alıyorsun kırk euro. Bir çöp poşeti <laughs> almak istiyorsun mesela.
<laughs> on eurodan başlıyor.
Hani on eurodan başlıyor yani, o da şey en küçüğü ve litre olarak da en küçüğü. O biraz şaşırtıcı geliyor ama e, ama yani yine de e, biz mesela bir aydır buradayız. dört sefer çöpü çıkaracağız şu an.
Evet, dördüncü kez oluyor.
E, haftada bir tane yeşil poşet bize yetiyor yani şu an. E, iki kişi olduğumuz için yani çok da çöp çıkmadığı için. Ama mesela kaynanamlarda kaldığımız sürece kalabalık olduğumuz için hani orada haftada iki, üçe de çıktığımız oluyor yani.
Haftada iki çıkıyor. Bazen üç de oluyordu, evet. Ayrıca mavi de iki oluyordu bizde.
Evet, mavi de iki oluyordu.
Annemlerde daha doğrusu.
Evet hani ama şu an biz e, iki kişi olduğumuz için bizde az çıkıyor.
Mavi bir ay oluyor hemen.
Bir ay oldu evet.
Evet.
Evet normalde iki haftada bir mavi ama biz mesela bir ayın, birinci ayımız doldu yani. E, pek tüketmediğimiz için. Biz zaten bir su şişesi en çok çıkıyor yani arkadaşlar.
Evet, su.
Başka demek istediğimiz bir şey yok. Çöp sistemi merak edenler için bu şekilde yani.
Bu şekilde.
E, zaten e, Türkiye plastiğe size az önce belirtmiştim. Plastiğe zaten başladı. E, bazı insanlar camı da aslında ayrı biriktiriyormuş yani hani yine Türkiye'de ama o sistem daha henüz
E, camda şey geçmiyor muydu aşkım? Annenin biriktirdiği gibi. Annenin camları da atık oluyordu.
atık galiba.
Aynen.
Galiba belki o da yani o şekilde. Tam sistemi bilmiyorum yani. Ee, söylemek istediğimiz başka bir şey yok yani. Ee, çöp sistemi bu şekilde.
Bu kadar.
YouTube kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz.
Sevgilerle, hoşça kalın.
Sizlerle hoşça kalın.